Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toybox, Toyjoy, bir de şu gördüğünüz gibi Barbie'nin hayvanı mıdır nedir onu açıyoruz. Evet, o zaman ilk önce Toybox'tan başlayalım. Şunları şöyle geri getirsem mi? Şöyle koyayım. İlk önce ilk önce sarılardan başlayayım. Yok, kırmızıdan başlayayım arkadaşlar. Evet. Sakız isteyen var mı? Ham yoksa şuraya gelsin. İçinden ne çıkacak acaba? Bu ne? Kalem çıktı arkadaşlar. Boyamayan. Evet, deneyeceğim şimdilik. Deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok az boyuyor. Neyse. Güzel yine de. Hiç bu çıkmamıştı bana. Şöyle kutusuna koyayım. Git. Evet. Birinci oyuncağımız burada. O zaman şimdi yeşil açalım. Yeşilden de bir tane var. Yine mi aynısı? Ha, yok, değilmiş. Kurmalı bir şey. <laughs> Nasıl oluyor bu? Olmuyor arkadaşlar. Lan. Nereye takacağım? Neyse arkadaşlar, biz bunları en son kurar gösteririz. Şöyle şu kutunun içine koyayım. Anam düştü. Şöyle çöp kenarına. Şimdi sarılardan devam etmek istiyorum. Bu ne ya? <laughs> Ses kayıt cihazı mı? Anam. Ha, açılmıyor. Abi açılmıyor. Çok güzel. Bir şey çıkacak kesin. Ses kayıt cihazı değil. Bu ne böyle? Ha. Ha. Sihirbazlık bilmem neyi. Şimdi bu ne ya?
Arkadaşlar burada dört ya. Şimdi bu ne ya? Bize bozuk bir şey vermişler. Neyse biz sonra bunun kurulumuna bakarız. Şöyle koyayım. Şöyle bir şey çıktı. Öyle. Sarılardan devam ediyoruz. Arkadaşlar ben e, şey mıknatısla gittim. Ama işe yaramadı. Bu ne? Hi, sürahi. İşte arkadaşlar bunun içine şöyle göstereyim. Bunun içine su koyuyorsun. İşte bir şey yapıyorsun. Döküyor bir şey işte. Şöyle kabına koyayım. Sarıdaydık. Sarıyı açıyoruz hala. Yine aynısından. Hmm. En azından bunu kurmuşlar. Neyse. Şöyle bir şey arkadaşlar. Durun göstereyim. İşte böyle bir yüzük gibi misli bir şey. Şöyle takıyorsunuz. Yüzük oluyor. Ama çok zor. Şimdi yapamam ben. En son göstereceğiz zaten. Şöyle. Aman. Bu. Bu ne? Yapılmış bir şey. Sonunda. Evet. Göster. Bunu takan kişi ters takmış herhalde. Ayna. Şöyle. Şurada bir jelatin, jelatin var. Onu çıkarıyorsunuz. Neyse en son çıkarıp gösteririm. En son çıkarıp gösteririz arkadaşlar. Şimdi mavilere geçtik. Mavilerden sonra Toy Joy'lar var.
Ses cihazının çıkmasını ben çok fazla... Yine yeşilimizin yeşilimizin turuncusu arkadaşlar, göstereyim. Bu sıradaki mavideyiz. Öyle açıyorum. Bu ne? Çıkmadan bu ne? He, anladım. Bu şey profon mudur nedir? O müzik aleti arkadaşlar, göstereyim. Böyle göstereceğiz en son. Son toy box'umuzdan sonra toy joy'lere geçiyoruz arkadaşlar. Yeter. Arkadaşlar mısırımız kalmıştı bir tek. O da bu. Kalem pembe çıktı en azından. Aa, bitti. Şimdi arkadaşlar şeye geçiyoruz. Toy Joy'lara. Toy Joy'lara geçiyoruz arkadaşlar. Nerede? Evet arkadaşlar, şimdi Toy Joy'lara geçiyoruz. Toy Joy'dan hiç almamıştım. Aa, iki kutu çıktı lan. Aa, iki kutu çıktı. Neyse, bakalım bunlarla aynı mı? Yok, şunlar Toy Joy'lar daha büyük. İlk önce sarıyı açacağım. Bu ne böyle? Bir dövme çıktı. Bir tane dövme çıktı arkadaşlar. Şöyle. E bu ne böyle? Böyle bir şey çıktı. Bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar ben. Bir tane de sakız çıktı. Ne biçim bir şey ya? Neyse. Açıyorum. Diğer kutuyu. Buradan düzgün bir şey çıktı, evet. Bir tane daha şöyle bir tane şey çıktı. Sakız. Aa, stres çarkı. Doğru düzgün bir şey çıktı en azından. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'ye geçiyoruz. Barbie'ye gelip açayım. Şöyle arkadaşlar, tavşanlı marşanlı.
Aa, havuç. Evet arkadaşlar. Buradan da böyle bir tane tavşanımız çıktı havuçlu. Böyle yiyor bunu. Evet. O zaman arkadaşlar şimdi her şeyi kurup geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hepsini kurduk. Hemen size göstereyim. İlk gördüğünüz gibi kalem, kalem, kalem. Şimdi bunun boya, boyayıp boyamadığına bakacağız. Boyuyor. En azından boyuyor. Bakın şöyle boyuyor, boyuyor. Evet, bu şöyle koyuyorum şuraya böyle. Evet. Şimdi diğer kalem de aynı arkadaşlar. Göstereyim yine de. Şöyle bakın şu ikinci çizgi. Aynısı turuncusu. Şimdi diğer kaleme geçelim. Bu mısır kalem. Bunun rengi farklı en azından. Pembe bu. Bakın şu da burada. Şuradaki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Şimdi ee, şu şeye geçeceğim arkadaşlar. Bu bozuk gibi bir şey. Bozuk mudur nedir? Bakın böyle sallayınca değişiyor. Bakın bir. Bir. Bu bozuk arkadaşlar herhalde. Bu bozuk herhalde arkadaşlar. Ya da bir, ben mi yapamıyorum bilmiyorum ama. Ee, şimdi şu yüzüklere geçeyim. Gördüğünüz gibi. Şöyleler. Bir sarı bir turuncu. Bakın böyle açılıyor bunlar. Bunların içine istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Böyle. Bu kalp şeklinde bir şey. İşte kalp şeklinde yüzük. İstediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra benim hiç anlamadığım bir şey var şu. Bu ne arkadaşlar? Bu Toy Joy'dan çıktı. Yani Toy Joy'a sesleniyorum. Neden böyle saçma bir şey yapıyorsunuz yani? Neyse. Şimdi şu stres çarkına geçelim. Böyle bir değişik bir stres çarkı. Toy Joy'dan saçma bir şey çıkıp güzel bir şey çıkması sonrasında. Ondan sonra şöyle bir şey. Ben bunu Barbie'lerime kullanacağım arkadaşlar. Sürahi gibi. Böyle içine su koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle döküyorsunuz suyu. Ondan sonra bir tane ayna çıktı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir tane ayna. Şurada jelatin var, onu siz çıkarın. Ben çıkarmadım. Ondan sonra bir tane müzik aleti var. Şöyle. Evet, çok kötü bir ses çıkarıyor. Ve en sonunda da arkadaşlar tavşanımız var. Şöyle göstereyim. Böyle gri bir tavşan, mor bir sepet, bir tane de havuç. İsterseniz gerçek havuç yiyebilirsiniz. Yani bunu tavşana yedirmeniz gerekmiyor.
Evet arkadaşlar, toy boxlarımız bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.